Kardeşlerim, kanalımızı beğendinizse, sohbetlerimizi doğru buluyorsanız kanalımıza abone olun ve tavsiye edin ki Hakk'ın ve Kur'an'ın sesi daha gür çıksın. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, tüm güzel sözler ve iltifatlar, tazim ve ibadetler yalnız Allah için olmalıdır. Güzel sözler Allah'a aittir. İltifata layık, tazime layık ve ibadete layık yalnız Allah Azze ve Celle vardır. Kur'an ayetleri tek olan Allah'ın insan oğlunu ilahi hakikata çevirmek için inzal buyurduğu ilahi sözlerdir. Hazreti Muhammed aleyhisselam hiçbir zaman rububiyet noktasında kendisinin bir iddiası olmamıştır. Ancak biliyoruz ki zamanımızda ve daha önceki zamanlarda haddi aşan ilahi hudutları yok sayarak kendilerini rububiyet makamında göstermek isteyen insanlar hep çıkmıştır. Müminin aynası Kur'an'dır. Müminin bakış açısı Kur'an'dır. Mümin Kur'an'a aykırı olan, Kur'an'a ters düşen, Kur'an'ı tevile yönelik olan hiçbir sözü kabul etmez, etmemelidir. Bir sohbet ehli anlatıyor, namazdan anlatıyor. Hayran kalıyorsun. Bir sohbet ehli anlatıyor, oruçtan anlatıyor, ne kadar da güzel diyorsun. Ancak bir gün sonra aynı sohbet ehli olan kişiler öyle bir hurafe söz serdediyorlar ki namaz ibadetinin e, varlığı, sevabı gölgede kalıyor. Ne diyorlar? Falancı mürşidi, falancı veliyi kabrinde ziyaret edersen artık cehennem yüzü görmezsin, o seni cennete götürür. Bir gün önce namazı anlatırken öyle muazzam anlattılar ki herkes der ki ben namaz kılmalıyım. Namaz kılmazsam benim halim nice olur. Ben oruç tutmalıyım. Oruç tutmazsam benim halim nice olur. Ben hayru hasanatta bulunmalıyım. Yoksa halim Allah katında nice olur diye kendilerini hesaba çektikleri anda ikinci gün aynı kişileri dinliyorlar. O zaman ne oluyor?
mümine, insana bir rahavet geliyor. Nasıl bir rahavet geliyor? Yahu ben de giderim, o kabri ziyaret ederim, o zaman Allah beni cennete kur. Bakınız, Kur'an'ı değerleri nasıl hurafelerle ucuzlattılar. Nasıl basitleştirdiler. Ruhaniyet hallerinden dem vurmaları da yine öyle. Bakınız değerli kardeşlerim, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın hadislerini öylesine çarpıtıyorlar ki, olmayan sözleri Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a rağm ederek öylesine çirkin şeyler konuşuyorlar ki, mürşit olduğunu olarak tanımladıkları bir kişiyi bir otobüsün üzerine çıkarıyorlar. Karşılarına on binlerce insan geliyor. Ne diyorlar? İşte Efendi Hazretlerimiz. İyi bakın, başınızı sağa sola çevirmeyin. Kim Efendi Hazretlerine bakarsa Allah ona yüz elli yıllık veya yüz elli bin yıllık ibadet sevabı verir, cehennem narı yakmaz. Bu Kur'an'la bağdaşacak bir durum mudur? Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın hadisi midir? Hayır kardeşlerim. Hurafe yoldan edindikleri çirkin ve iğrenç sözleri dini literatürde imiş gibi insanlara anlatarak bir algı ile kendi ihtişamlarını sağlıyorlar. Halbuki o zat-ı muhterem onların yaptıklarından haberi yok. Duyguları zaten felç olduğundan dolayı, kendinde olmadığından dolayı veyahut da hal ehli olduğundan dolayı dünyanın o andaki halinden haberdar değil. İşte kardeşlerim, biz bunun için varız. Kur'an'ı değerleri hurafelerle bütünleştirerek anlatan insanları hicvetmek, onları tanıtmak, anlatmak için varız. Biz Kur'an'ı halis niyetle anlatıp Allah Azze ve Celle'nin tüm değerlerini kendi yaratıcı gücünden e, ihya olduğunu anlatmak için varız. Güzel sözler Allah'a aittir. Kur'an'dan daha güzel söz var mıdır? Bir insan şiirsel bazda Allah'ı methüsena edebilir. Bakınız, İrşad-ı Bayburdi ne kadar güzel dile getirmiş. Gece gündüz hayalimde, fikrimde, ta ezelden Bismillah'ım var benim. Hakkın zikri ezberimde, dilimde, E, sır, e, sırrım saklar bir settarım var benim. Yani Allah Azze ve Celle'nin kudretini insan methü sena edebilir. Rabbimizin rezzak sıfatını bir mümin methü sena edebilir. Ancak diyemez ki Muhammed Aleyhisselam da rızık, rızık verir. Diyemez ki ben de rızık veririm. Diyemez ki beni aklınıza alırsanız bereketiniz çoğalır diyemez. Tüm sıfatları ile bir mümin şiir, ilahi ve şarkı bazında yazdığı sözlerle Allah'ı methü sena edebilir. Tüm sıfatları ile. Hallak sıfatı ile, rezzak sıfatı ile, efendim e, insanlara sunduğu en'am ve nimetler sıfatı ile Allah'ı methü sena edebilir. Allah'ın hay sıfatını, tecelliyatını methü sena edebilir. Şiirinde, beytinde, ilahisinde. Allah'ın halik sıfatını, bari sıfatını, Allah'ın musavvir sıfatını methü sena edebilir. Ancak Allah'ın el musavvir sıfatını bir başka insana rağmederek o insanı Allah Azze ve Celle gibi methü sena edemez. Şunu idrak etmeliyiz ki şu anda İslam aleminde Allah Azze ve Celle'ye ibadet ve taatı öylesine mecraından çıkardılar ki falancı adama itaat Allah'a itaattır. Falancı adama itaat edersen Allah'a itaat yolunu seçmiş olursun. Sen biliyor musun bizim niçin rabıta yaptığımızı? Ben sizin niçin rabıta yaptığınızı biliyorum. O sizin rabıta yaptığınız insan sizi kandırdığını da biliyorum. Allah Azze ve Celle asla kendisini zahiri görünümde olan bir kişiyle bütünleştirmemiştir. Kesinlikle. Falancı adama bakarsan beni hatırlarsın diye bir şey yoktur. Falancı adamın veçhinde ben varım. Falancı adamın gönül dünyasında ben varım değil. Allah Azze ve Celle tüm kainatta vardır, mahlukatta, hücrede, ecsamatta vardır ve Allah'ın sikke-i mühriyesi bütün eşcarda, eşyada mevcuttur. Önemli olan, Halik olan, Hallaku, Hallaku alem olan Allah'ı idrak etmektir. Kardeşim, Allah Azze ve Celle en sevap işleyen takva ehli bir müminden nasıl var ise, En günahkar bir insanda da vardır. Allah'ın eseridir bütün insanlık. Allah'ın yarattığı varlıklardır. Allah'ın hallak sıfatının tecelliyatı tüm canlılarda tecelli etmiştir. Bitti. Nasıl ki Allah'ın rezzak sıfatı senin veli tanıdığın kişide var ise en günahkar insanda da vardır, inkar eden insanda da vardır. Senin veli tanıdığın insan mı millete rezzak rızık veriyor, Rabbimiz mi rızık veriyor? Rabbimiz müminlere rızık veriyor da kafirlerden rızık mı kesiyor? Hayır. Allah'ın rezzak sıfatının tecelliyatı tüm mahlukatta, ecsamatta, hayvanatta, eşcarda ve insanatta vardır. Allah'ın el-musavvir sıfatı bütün mahlukatta vardır. Nedir musavvir sıfatı? Allah yarattığı varlıklara şekil vermesidir. Senin şeklini Allah verdi de kafirlerin şeklini kim verdi? Rabbimiz verdi. Öyleyse kardeşim, nasıl ki sen de Allah'ın el-musavvir sıfatının tecelliyatı varsa, kafirlerde de Allah'ın el-musavvir sıfatının tecelliyatı vardır. Öyle Kur'an'ı dar bir paradigmada tanımlayamayız. Kur'an'ı insani akıllarla buluşturarak işte doğru budur diyemeyiz. Bizim bugün anlattığımız belki bir yıl sonra işe yaramayacak. Kur'an'ın tanımı daha zahiri, daha güncel, daha anlaşılır olarak bilimsel verilerle ortaya çıkacaktır. Bundan da haberimiz yok. El Fatiha.